Arkadaşlar merhabalar. Sizlerle bugün denememizin birinci sorusuyla cevaplandırmaya başlayalım. Şimdi parçada altı çizili sözcüklerle anlatılmak istenen aşağıdaki hangisi de yoktur dedi. Şimdi dikkat edin, bir parçayı okuduğumuzda ne dedi? Çocuk yaşamı oyunlarla öğrenir. Çocuk farklı oyunlar oynayarak düşün evrenini genişletir. Oyun oynarken aslında yoğun duygular yaşayarak kendini tanır. Böylece gerçek yaşamda karşılaştığı engelleri aşma becerisi kazanır. Bana göre hepsinden daha önemlisi de oyunlar aracılığıyla çocuk toplumun bir parçası olduğunun ayırdına varır. Şimdi toplumsal eğilimin farklı, toplumlaşma eğilimi farklı olduğunu fark etme diyebilir miyim? Evet. Eğiliminin olduğunu, toplumun bir parçası olduğunu ayrımına varırdır. Tamam. Hayal gücünü arttırma. Düşün evreni genişletir dedi. Aldım, kabul ettim, devam. Kim olduğunun bilincine varma. Kendini tanır dedi bariz. Problem çözme yetisi kazanma, engelleri aşma becerisi kazanır dedi. Ama yeteneklerinin farkına varmasıyla ilgili bana bir şey ifade etmediği için cevabım Denizli'dir diyeceğim gençler. Gelelim ikinci soruya. Parçaya altı çizili sözcüğün kattığı anlam aşağıda hangisinde vardır dedi. Şimdi parçayı hemen hatırlayalım. Güzel eserler güneş gibidir. Yazıldığı dönemden itibaren bütün insanlığı aydınlatır. Ne ışıklarını ne de gücünü yitirir onlar. Bütün eserlerin dünya düşüncesine katkısı suya atılan taşların etkisi gibi dalga dalga bütün toplum kesimlerine yayılır. Her toplum kendi düşünce ve eylem birikimine göre onların değiştirici gücünden yararlanır. Şimdi ışıklarını dedi. Yani bugün bütün insanlar bizlere yol gösteren bilim adamlarına çok şey borçludur. Nedir arkadaşlar? İtibaren ne dedi? Güzel eserler güneş gibidir. Yazıldığı dönemden itibaren bütün insanlığı aydınlatır. Ne ışıklarını ne de gücünü yitirir. Yani o eserlere sahipleri bize ne yaptı arkadaşlar? Yol gösterdi değil mi? Bunların da bilim adamları demek yerine bilim insanı dese daha güzel olurdu. Gösteren bilim adamlarına çok şey borçludur. Onların yaratmış olduğu ışıklar, değil mi onların eserleri diyebilir miyim? Derim. Diğer şıklara da bir bakalım. Bu sanatçı öykü ve romanları edebiyattan bahsetmedi. Genel bir tanım yaptı. Devam. Yazar en çok dedi. Yine edebiyata geçtim. Genelleme yapmam gerekiyordu. Olamayacak. Her dil ve edebiyat uzun soluklu eserler. Yine ben bir edebiyattan sadece bahsetmediğim için bunu da eledim. Daha aydınlık, daha güzel bir dünyaya ulaşmak için toplum olarak el ele vermeyiz. Şimdi toplum olarak el ele vermekten ziyade yapılan eserler, verilen eserlerden bahsettim. Ha, ne eseri? İlla edebiyat eseri mi? Hayır, bunu söylememiştim. O yüzden bir genelleme cevap arayacaktım. O yüzden cevabım Adana olacaktı gençler. Gelelim üçüncü soruya. Yazarın üslubu ile ilgilidir diye bir soru sordu.
Ne yapacaktı arkadaşlar? Yazarın üslubu dediği zaman hemen cevaba gidiyorum. Bu semti verirken metnin tarihinden, masaldan, söylenceden ve farklı ögelerini kendine özgü sınırlı dillerin aldığı ödünçleri kullanarak koruyor. Yani dili özelliklerinden bana bahsetti mi? Bahsetti. O zaman ne diyeceğim? Bu yazarın üslubu olmuş olacak değil mi? O yüzden cevabım Edirne'dir diyeceğim. Gelelim 4'e. Hangisi arkadaşlar ne demiş? Hangisi ya da hangileri bir sanat eserinin büyük sayılmasında ölçüt kabul edilemez? Şimdi büyük sanat eserleri toplumun sanat zevki gelişmiş kesimine seslendiği kadar okurlarına yepyeni bir evrenin kapısını aralayan ve yaşamın anlamına ilişkin yeni bakış açısı sunan eserlerdir. O zaman toplumun genelinin ilgi alanına girmesi gerekir mi? Gerekir. İnsanlara daha önce görmedikleri bir dünya sunma. Bana bundan bahsetti mi? Bahsetti tabii ki. Dikkat edin. Toplumun sanat zevki gelişmiş kesimine seslendiği kadar okurlarına yepyeni bir evrenin kapısını aralayan ve yaşamın anlamına ilişkin yeni bir bakış açısı sunan. Bunu söylerim. Söyleyebildim. Devam. Kişinin hayatı doğru algılamasını sağlama. Şimdi bana hayatın doğru algılanıp algılamaması ile ilgili bir şey söylememişti. Tamam. Devam. Yaşamı yeniden anlamlandırma. Yaşama ilişkin yeni bir bakış açısı sunma dedim. Bu da doğrudur. O zaman neyi alamadım ben? 1 ve 3'ü alamadım arkadaşlar. O yüzden cevabım Ceyhan olacaktı. Gelelim 5. soruya. 2 numaralı cümle ilişkin hangisi söylenebilir dedi. Şimdi kunduzgiller familyası içinde yer alan sarı cücül bir canlı olan kunduzlar zamanın bir bölümünü suda geçirilmiş. 2 ne dedi? Çoğunlukla göl, gölet ve akarsu kenarları yaşayan mimarlık ve mühendislik becerilerine öne çıkan kunduzlar insanlara benzer çeşitli ihtiyacını karşılamak için çevrelerini değiştirebilirler. 2 numaralı cümle o zaman bana bir de neyi ifade edecek arkadaşlar? Kunduzdan bahsediyordum değil mi? Canlı yaşam alanının daralma gündemi. Daralmasından bahsetmedim. Canlıların neden olduğu bir olumsuzluk, olumsuzluktan da bahsetmedim. İfade edilen canlı yani kunduzların yeryüzündeki dağılışından. Bunu da söylemedim. Devam. Anlatılan canlıların öne çıkan niteliklerine yer vermiş. Öne çıkan özelliklerine mimarlık ve mühendislik becerisi olması, insanlara benzer şekilde ihtiyaçlarını karşılamak için çevrelerini değiştirebilme nitelikleri yani özelliklerinden bahsettim. O yüzden cevabım Denizli olacaktı. Geldim 6'ya. Ne demiş? Hangi sözden önce betimleyici öge kullanılmıştır? Yani sıfat kullanılmıştır diyeceğim. Göğsü beyaz köpeği. Nasıl köpeği? Göğsü beyaz köpeği. Nasıl yol? Kıvrıla kıvrıla geçen yol. Alın size sıfat. Mezarları nasıl? Dışa doğru bomberi yapılmış mezarlar. Aldım. İlkbaharda sarı kantaronlar, gelincikler ve papatyaların bir çiçek bahçesine dönüştürdüğü ören yeri. Nasıl ören yeri? İlkbaharda bilmem nelerin sarı kantaronların dönüştürdüğü ören yeri.
Sıfatımı buldum mu? Aldım. Devam. Dakikalar boyunca sütunları inceliyoruz. Önceki kelimesini boyunca betimledim mi? Sütunu? Hayır, betimlemedim. Yani bir sıfat kullanmadım diyecektim. O yüzden cevabım Edirne olacak gençler. Geldim 7. soruya. İki cümle ifade anlamcı birleştirilmiş hali. Direkt cevaba gidiyorum arkadaşlar. Şimdi adını kitap kağıdından tutuşup yandığı sıcaklık derecesinden alan Rodbruin, Fahrenheit 451 romanındaki itfaiyeci kahramanın görevi yangın söndürmekten çok kitap yakmaktır. Daha doğru olacaktı anlamca. O yüzden cevabım Bursa'dır diyeceğim. Geldim 8'e. Yazarın görüşlerinin bildirdiği hangisi yanlıştır demiş. Şimdi birinci cümlede kültürlerin zaman içinde gelişim ve değişim yaşadığını ifade edilmiş mi? Bir bakalım. Hiçbir kültür başka bir kültüre en küçük bir zarar vermez. Tersine bütün kültürlerin birbirlerini besler. Tarihi gelişimiyle ilgili bir şey ifade ettim mi şu an? Hayır. Ama diğerlerine bakalım. Bugünkü dünya uygarlığının Akdeniz'den doğması Akdeniz'in en zengin kültür havzasından dolayıdır. Karşılaştırma var mı? Evet. Akdeniz ve diğerlerinden. Devam. 3. Çünkü Akdeniz havzasında çok sayıda medeniyet yaşamıştır. Önceki yargının gerekçesi neden böyle gelişti? Daha çok medeniyet yaşadığı için dedim. Doğrudur. Bu bağlamda dünya binlerce kültürü bir arada yaşatan bir çiçek bahçesidir. Benzetme, evet çiçek bahçesi. Devam. Bir çiçek bahçesinden bir kültür yitecek olursa dünya bir rengini, kokusunu yitirmiş olur. Yargı koşuluyla verilmiştir. Evet, yitecek olursa ne olacak? Rengini yitirmiş olacak. O yüzden cevabım Adana'dır diyeceğim gençler. Gelelim 9'a. Hangisi sözcük türü ötekilerden farklıdır demiş. Şimdi dikkat ederseniz hepsi fiil ya da fiilimsiden önce geldiği için bana zarfı verecekti. Ancak soru sorduğumda burada da ne sorusunu soruyorum arkadaşlar. Bir zarfta ne sorusunu almam ayrı bir özen ve emek gerektirir dedim. Benim için ne gerektirir sorusu isim olduğu için cevabım Edirne'dir diyeceğim. Geldim 10'a. Hangisi yanlıştır demiş. Direkt cevaba gidelim. Şimdi 3. cümle durum belirticinin kullanıldığı olumlu kurallı bir cümledir. 3 ne demiş? Tatlılarda şeker ihtiyacı baldan karşılanırdı. Durum zarfı değil mi? Belirteç, hatırlayın. Karşılanırdı. Nasıl karşılanırdı? Cevabım var mı? Tatlılardan şeker ihtiyacı baldan karşılanırdı. Nasıl karşılanırdı? Yok. O zaman baldan karşılanırdı benim için net bir nasıl sorusunun cevabını doğru alamıyorum. Başta. Tamam, cümlem olumlu manada ancak durum belirtici net bir cevap vermiyor. Aynı zamanda kurallı bir cümlemi diğerine bakarsanız çıkacaktır. 10 bu sebeple Ceyhan'dır diyeceğim arkadaşlar. Şimdi yine bir cümlenin ögeleriyle alakalı bir sorum var. Bu sefer 11'de. Yer tamlayıcısı dolamlı tümleç unutmayın. Tamam.
Cevaba gelelim. Şimdi oksijen seviyesindeki düşüklük çocuklarda uzun vadede bazı kalp sorunlarına ve büyüme gerilerine neden olabiliyor. Neden olabiliyor dedim. Yüklem ne olabiliyor? Oksijen seviyesindeki düşüklük benim için özne olacaktır arkadaşlar burada. Nesne değil. Tamam. Neyi sorusunda alacağım cevabı. Dikkat edin. Belirtisiz nesne sorusu için de neyi soruyorum ama burada dikkat edin. Tamam. Şimdi gelelim çatılarla ilgili bir soruya. Sizin için şuraya kısacık bir hatırlatma notu yazdım arkadaşlar. Şimdi özne ve nesnesine göre dediğim zaman çatılarda neye bakacaktım? Etken fiil, edilgen fiil, dönüşlü, işteş. Etken fiil dediğimizde işi, oluşu, hareketi ya da kılışı yapan öznenin tamamen kendisi olacaktı. Edilgen fiilde gerçek özneye söylemeyecektim. Dönüşlü fiilde de işi yaparken aynı zamanda işten etkilenen de yine ben olacaktım. İşteş fiilde ise birden fazla kişi tarafından yapılacak olan o eylemde karşılıklı da yapıldığını anlayabilecektim. Şimdi cümleye bakın. Safranbolu'nun popüler bir turistik adres haline gelmeye başladığı yıllarda geleneksel evlere de yoğun bir ziyaretçi akını başlamış. Özne kim? Biliyor muyum? Yok. Yani ben miyim özne tarafından geçtim. Demek ki işteş diyemeyeceğim. Etkilenen de olmayacağım. Dönüşü de diyemedim. Kendim de değilim. O zaman edilgen bir şey arayacağım. Devam. Şimdi yükseliyor fiiline baktığınızda arkadaşlar. LN ekleri de burada görmüş olacaktım. Edilgen fiilde bana da bir ipucu olacaktı. Şimdi Safranbolu'da mimari bir teknikle daracık bir arazide evler döne döne yükseliyor. Bunu yapan var mı arkadaşlar? Kişi etkilenen işteş yok. Karşılıklı bir durum var mı? Yok. Kendim mi yaptım? Hayır. Kendi miyim? Yine değilim. Ne kaldı edilgen? Diyebilir miyim? Bu mantıkla da gidebilirim arkadaşlar. O yüzden 12. sorunun cevabı Adana olacaktı. Gelelim 13'e arkadaşlar. Hangisinin örneği yoktur demiş. Şimdi zehir etmek hatırlayın, ünlü düşmesi, hece düşmesi. Sırra kadem bastım, ünsüz türemesi. Ünsüz benzeşmesi ya da sertleşmesi diyordum. Hatırlayın kuşku. Ku oldu. Aldım gitti. Ünsüz yumuşaması dedi. Hatırlayın bakalım. Ha şurada nasıl da söyleyelim. Hece düşmesi de olur arkadaşlar. Fark etmez. <clears throat> Etmekten ediyor diyeceğim arkadaşlar. Bu da ünsüz yumuşama olarak karşıma geçecek. Fiilim neydi? Etmek olmak fiilinde T'nin D'ye dönüşümü benim için de bir yumuşamadır. Ancak herhangi bir ünlü daralması ne yazık ki burada mevcut değildi.
Gelelim 14'e arkadaşlar. Burada da yine bir dil bilgisi sorusuydu. Hangisi yanlıştır diye sormuş. Şimdi 5. cümleye bir bakalım. Cismin yoğunluğu akışkanın yoğunluğundan düşükse cisim akışkanın içinde yüzer diye bir cümle kurdu. Ne dedi? 5. cümlede hem haber hem dilek kipiyle çekimlenmiş fiiller vardır. İçinde yüzer. Ne geniş? Haber. Tamam. Ancak dilek kipi neydi olacaktı arkadaşlar? Emir, istek, şart. Bunları sıralayacaktım değil mi? Ama herhangi dilek kipiyle alakalı bir durum söz konusu mu? Burada ne yazık ki yok. Sadece haber kipiyle çekimlenmiş bir fiilim vardı. O yüzden 5. cümle için bu yargıda bulunamayacağım. Gelelim 15. soruya arkadaşlar. Hangisi yapılamaz demiş. Dikkat ederseniz parça biraz uzun, o kadar hızlı okumayacağım. Şimdi parçada kişinin sıcakkanlı olduğundan bahsetti, tedbirli bir kişi olduğundan bahsetti, dakik biri olduğundan bahsetti ve ilgili biri. Ancak bir şey için gayret gösterdiğinden bize bahsetmediği için cevabım gayretli olacaktı. Tamam. 16'da da arkadaşlar iki parça ile ilgili hangisi söylenebilir demişti. Parçayı okuduğumuzda aynı duyarsızlık nedeniyle oluşan farklı olumsuzluklar üzerinde durulmuştur yargısına varabilirim. Çünkü ne dedi bir de? Okuduğum bilimsel dergide işte gözüme çarpan inceleme yitik olan dilleri konu edindi dedi. Ama artık hiç kimsenin konuşmadığı ne yazık ki yok olmasına giden diye dillerden bahsetti. İkide ne dedi? Eski kültür sanat anıtlarının yakıp yıkma davranışı. Yani yine bir şeyi zarar. İkisinin de olumsuzluklarından bahsediyorum. Aynı duyarsızlıkta mıyım? Evet, ikisinde de aynı duyarsızlıktayım. Konuları da farklı ama hep olumsuzluktan bahsettim. O yüzden cevabım Adana olacaktı. Gelelim 17'ye arkadaşlar. 17. soruda da bilgisayar oyunlarının yargılarından hangisine değinilmiştir diye sormuştu. Şimdi bilgisayar oyunları eğlence için kullanıldığı gibi eğitim ve rehabilitasyon gibi farklı işlemlerde kullanılabiliyor dedi. Hem eğitim hem eğlence aracı olduğunu ilk cümleden çıkarttım mı? Çıkarttım. Devam. Ticari gelişim katkı sağladı. Arkadaşlar burada tam olarak bir ticari alakası yoktu ve oyun için dijital engelleme kararı alındı diye de beni aslında destekledi. O yüzden 2'yi söyleyemeyeceğim. Ebeveynleri kaygılandıran yönlerin bulunduğunu, evet normalde vardır ancak bize bu parçada bunu net bir şekilde söylememişti. Art niyetli kimselerce farklı amaçlarla istismar edildiği, evet yasa dışı yollarda elde ettiği paralar oyunların içine satıp kullandıkları da benim için bu yargıyı doğrulayacak nitelikte olacaktır. O yüzden cevabım 1 ve 4'tür derim arkadaşlar. 18. soruda parçanın düşünce akışına göre hangisi getirilebilir diye sormuştu. Buraya baktığınızda arkadaşlar genel evet sanat ancak bir edebiyat yaptı dedim. Benim için zaten edebiyatlara gideceğim. Şimdi edebiyat dil üreten bir disiplin olduğundan temelde millilik esası üzerinde kuruludur. Sanatlar içinde belki de milli olanıdır. Alın size en güzel ipucu.
O sebeple bunun temelde milli bir esas kurulduğunu söyledikten sonra ben anca böyle bir yargıya varabilirim. O sebeple cevabım Bursa olmalıydı. 19'a geldiğimizde arkadaşlar hangisinden sonra insansız hiçbir duygunun, hiçbir güzelliğin anlamı yoktur cümlesi getirilebilir demişti bize. Şimdi okuyalım. Edebiyat bir anlatım sanatıdır. Bu sanatın değişmez özü ise insanoğludur. Gerçekçiler de, olağanüstücüler de, deneyciler de bu noktada, yani insanda birleşirler. En bireyci sanatçı bile insanın toplumla olan ilişkisini vermeye, onunla birlikte çevresini anlatmaya çalışır. İnsansız hiçbir duygunun, hiçbir güzelliğin anlamı yoktur. Bundan dolayı edebiyatta insanı soyutlamanın etkili olması demek özünde diye devam ediyor. Şimdi dikkat edin, buraya kadar, daha doğrusu şuraya kadar diyeyim. Şimdi 3'ten 1, 2, 3. Hep insanın özelliklerinden bahsettim değil mi? İnsanlarla birleştiğini. Neden? Çünkü insansız hiçbir şey olmazsa anlam da olmayacaktı. Sonra nereye geçtim? İnsan o anlamın olmayacaksa edebiyatta insanı soyutlamanın etkili olması demek özünden, yani insanın yok olması demektir. Yani insan olmayan yerde bir şey olmayacaktır demeye çalışıyorum. O yüzden olması gereken arkadaşlar 3'ten sonraydı. Gelelim 20. soruya. Hangisinden söz edilmektedir diye söyledi. Şimdi psikodinamik yaklaşımlara göre ön yargı ancak zayıf karakterler veya kusurlu bir kişilik yapısına diye başlıyor arkadaşlar. Şimdi burada genel olarak dikkat ederseniz psikodinamik yaklaşımın ön yargıyı izah etmekte tek başına yeterli olmadığından yakınılıyordu. En genel tanımında o yüzden Denizli'dir. Yani Denizli şıkkı bana cevabı verecekti arkadaşlar. Paragrafın en genel yorumlaması da bu şekilde karşıma gelecekti.